Peki Hikmet Beyciğim, sizin bu işten eve erken gelişinizi neye borçluyuz acaba?
Hadi bakalım. Bana geldi değil mi sıra?
Ya merak ettim.
Abla bana hiç gelmese mi sıra? Yani sarmasan mı bana acaba? Aa bak kapı çalıyor. Aç beni diye çalıyor kapı. Aç beni.
İyi yırttın yine.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Rahmet Elibolu'nun evi değil mi?
Evet.
Ee, ben Erkan Taşdelen. Aksoy Üniversitesi'nin matematik profesörüyüm. Rahmet size katılacağı matematik yarışmasından bahsetmiştir sanırım. Kendisi evde mi acaba?
Ha yok, dışarıda kendisi.
Anneniz ya da babanız evde mi? Kendileriyle konuşmam gereken bazı şeyler var da.
Ben ablasıyım, benimle konuşabilirsiniz.
Müsaitseniz beş dakika geçebilir miyiz içeri?
Tabii, buyurun.
İyi akşamlar.
Erkan Bey, Rahmet'in girdiği matematik yarışmasında hocaymış da.
Ha öyle mi?
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba. Afiyet olsun.
Çocuklar siz de tabaklarınızı toplayın, odanıza ödeve. Buyurun. Ee, biz bir şeyler yiyorduk da aç mısınız?
Ay yok, çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Buyurun.
Ben fazla vaktinizi almayacağım. Aslında biz Rahmet'le bu matematik yarışmasından önce tanışıyoruz.
Nasıl yani?
Rahmet bizim okulda para karşılığı başkasının yerine sınava girdi. Ben de bu durumu fark ettim.
Ne?
Benim öğrencilerimden biri vize sınavına girsin diye Rahmet'e para vermiş. Neyse ben de bu durumu fark edip olayın peşine düşünce Rahmet'le tanıştım.
Para karşılığında sınava mı girmiş? Hikmet sen biliyor muydun bunu?
Yok abla ben bir şey bilmiyordum.
Anladığım kadarıyla bunu sürekli yapıyor. Çevre liselerde de para karşılığı başkalarının yerine sınava giriyor.
Rahmet'i polise mi vereceksiniz?
Ha, yo yo, asla öyle bir niyetim yok. Yani olsa zaten şimdiye kadar yapardım bunu. Son olarak Rahmet bu yarışma sorusunun cevabını para karşılığı karşı takıma satmış.
Ne yapmış? Ay bu ün- üniversite kitaplarıyla geziyordu, bu yüzden miymiş? Ay ben delireceğim.
Abla sakin ol tamam.
Ya nasıl sakin olayım, yaptıklarına bak.
Bakın ben bir büyüğünüz olarak ve bir eğitimci olarak buraya sizi uyarmaya geldim. Rahmet çok zeki, çok akıllı bir çocuk yani. Kafası zehir gibi çalışıyor. Ama böyle devam ederse kendine çok yazık edecek, harcanacak yani. Ben Rahmet'i kaybetmeyelim, onu kazanalım istiyorum aksine. Üniversiteye gireceği zaman istediği bölümü zaten kazanır. Yani hatta bizim okula gelirse ben ona burs imkanı da sağlayacağım. Orada da bir sıkıntı yok. Ama ben kendisiyle konuşuyorum, beni dinlemiyor. Yani lütfen siz de onunla bir konuşun. Üniversiteye gidene kadar bu işlerden uzak dursun.
Ben konuşurum, merak etme.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Vaktinizi aldım. Kusura bakmayın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay Rahmet.
Ha, söyle.
Hikmet bir su getir bana Allah aşkına.
Tamam, tamam.
Ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Oldu. Oldu gel.
Ne oldu abla?
Kim geldi bu akşam biliyor musun?
Kim geldi?
Erkan Bey. Üniversitede matematik hocasıymış. Ne halt yediğini anlattı bana. Uyarmak istemiş beni. Rahmet sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın ya? Ya ne demek başkasının yerine parayla sınava girmek, soru satmak ne ya bu sahtekarlıklar? Sen nasıl yaparsın bunları? Ya ben sana güvendim, sırtımı dayadım ya. Ben olmazsam çekip çevirir çocukları dedim. Böyle mi yardım ediyorsun sen bana?
Abla sen Fikret'in eşofmanları nasıl alındı zannediyorsun? Hı? Ya da geçen ay o iki faturayı nasıl ödedim ben? Mutfak alışverişini nasıl yaptım? İlkokul çocuklarına verdiğim derslerden kazandığım parayla olmadı herhalde bunlar. Ben ne yaptıysam biz daha rahat yaşayalım diye yaptım. Sen daha az üzül diye. Daha az kafana tak diye yaptım.
Olmaz. Ben hiçbirinizi böyle yetiştirmedim. Benim kardeşlerim böyle şeyler yapamazlar. Bu hırsızlık, sahtekarlık bu.
Abla bu kafayla gidersek yani yakında aç kalırız biz, söyleyeyim ben.
Allah senin belanı versin be Rahmet be. Allah belanı versin lan senin. Yaptığına bak lan. Allah belanı versin lan senin.
<clears throat> Camdan gördüm seni de. Canın sıkın herhalde, hani konuşmak istersen diye.
İstemiyorum.
Peki.
Rahmet. Selam.
Selam.
Ne diyor ablam?
Ne desin abi? Kötü kız işte. Hadi gel gidelim eve.
Nasıl gideyim oğlum ben? Halim mi var gidecek? Yüzüm mü var gidecek?
Ya Rahmet saçmalama. Kız ölecek meraktan.
Beyler. Filiz camda. Seni merak ediyor belli ki.
Ben bir kendimi toplayayım ya.
Tamam peki. Bir şey soracağım o zaman ben. Ee, biz daha ne kadar daha otururuz burada böyle dramatik takriben? Ben biraz üşüyorum da.
Ablam beni affettiği zaman yani takriben yirmi sene falan sürer zaten bu.
Bir şey soracağım. Ne olduğunu bilmiyorum. Anlatmak istemiyorsun, onun da farkındayım ama. Ne oldu?
Ben başkalarının yerine sınava falan giriyordum.
Para karşılığında yani. İnsanlar ortalamalarını yükselsin diye. Ablam da duymuş bunu. Ablam sevmez hiç öyle. Arkasından iş çevirelim, yalan söyleyelim falan. Ahlaksızlık yaptım senin bu dedi. Hırsızlık yani. Resmen hırsızlık. Haklı da yaptığım hırsızlık. Sonra abla bu kafayla gidersek aç kalırız yani biz dedim. Hak ettim oğlum ben o tokadı. Vallahi hak ettim. Elim kopsaydı da söylemeseydim yani.
Tamam kabul. Boktan bir durum. Yani ablana ayıp etmişsin. Ya ablan da sana biraz sert davranmış. Ya iyi de olur böyle şeyler ya. Ne? Yalan mı? Kardeşsiniz siz ya. Konuşur çözersiniz, ne bileyim unutursunuz yani.
Sen tanımıyorsun tabii ablamı. İnadı bir tuttu mu var ya burnumdan getirir vallahi benim.
Ee, ya aile demek bu değil mi zaten?
Nasıl yani?
Şöyle yani. Çok sevdiğin ama aynı zamanda çok uyuz olup küs kalabildiğin insanlar değil mi aile?
<laughs> Doğru söylüyor. Yani bir şey gibi. Ya atsan atılmaz, satsan satılmaz durumu gibi.
Aynen öyle.
Rahmet aynı biz lan.
Bak ne yapalım bence biliyor musun? Bence eve gidelim. Sen ablandan şöyle kallavi bir özür dile. Kapatsın bitsin konu.
Doğru. Abi zaten eninde sonunda barışacaksın. Hadi toparlanmışsındır sen, gidelim eve.
Hadi hadi kalk hadi.
Ya abla çok özür dilerim. Ben öyle...
Affetmedim ama o kadar kolay değil, küstüm.
Tamam.
Hadi geç.
Eyvallah.
Eyvallah. Görüşürüz. Görüşürüz babacığım. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Çok sağ ol onları toparlayıp getirdiğin için.
Hiç problem değil. Yarın beraberiz. Seni gelip alacağım biliyorsun değil mi?
Gideyim o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.